Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalım, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Lanetli Bebeğin yedinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, sınır doldu mu? Sınır dolmadı sanırım.
Evet.
Ama bir şey olmaz. Biz yine de atalım dedik ve bugün işte yedinci bölüm geliyor.
Evet.
Çok az kaldı bitmesine.
Evet arkadaşlar. İki bölüm kaldı.
Emin değiliz ama. İki bölüm kalmış.
Şuradan bakabilirsin. Bölüm seçim bak. İki bölüm. Laboratuvar ve şey.
Aa evet. Kaç tane bölüm varmış?
Bak.
bir, iki, üç. Ana! <laughs> Ben daha demin ikinci yok ikinci bölüme bastım.
Birinci bölüme başlamış. Ha.
<laughs> Neyse biz o zaman devam edelim. Zaten sadece iki tane bölüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Basma.
altı tane yapmış.
Altı, yedi, sekiz olacak.
Şimdi sekiz bölüm varmış. Ya ben niye basıyorum böyle? Neyse o zaman arkadaşlar hazırsanız video, videomuza tamam bir şey olmaz.
Ama meraktan başlıyor. Yine aynı bölümden başlıyor.
Şimdi meraktan başladığı için bir ama daha bölüm bitmemişti ki zaten. Daha bölüm bitmemişti. Bu yüzden biz bu bölümleri geçeceğiz. Sonra bir videoyu başlatacağız.
A, pili, pilli olduğumuz yere gel.
Evet, evet. Hazırsanız videoya baş.
Dur.
Ne?
İlk önce abone kay.
Ne oldu? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like kaç? on beş.
Yok. on beş fazla. Şimdi on beş like çok olur. Bu yüzden şey yapalım. Zaten orada altı like zor geldi. beş like olsun.
Neden?
Neyse boşver.
Tamam.
O zaman arkadaşlar beş like sonrası bunun sekizinci, sekizinci bölümü gelecek zaten. Orada da zaten büyük ihtimal evet biter sekizinci bölüme. Sonra bunu kardeşim bulabilirsem yükleyeceğim.
Evet. Evet.
O zaman hazırsanız videomuza geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar geldik.
Geldik geldik. Şimdi ben bir şey anlatacağım.
Şimdi.
Daha demin biz oyunu oynuyorduk.
Evet.
Geçerken bir anda önüne kedi mi çıktı?
Evet. E, buradaydı.
Evet. Kedi gibi bir şey çıktı.
Evet kedi çıktı.
Ve Sait'in görmesi, görmeniz lazımdı Sait'i.
Ah! Kedi lan terbiyesiz beni korkuttun. Bak bu robot.
Evet zaten bu robotu çalıştıracağız.
Gözleri şey.
Şimdi Sait öyle bir bağırdı ki görmeniz lazımdı.
Bunun pili yok. Gel odalara bakalım. Kilitli. Kilitli.
Sait böyle yapıyor videoya başlamadan önce. Diyor ki ben nasıl anahtarı bulacağımızı buldum. Sonra dedim ki nasıl? Dedi ki odalara tek tek bakarak.
O sırada yemin ederim bulan ben.
Ya Sait ö- buraya girmiş.
Pil!
Ay.
Pil. Yemin ederim pil.
Ana!
Yemin ederim dedim bak. Bak dedim ne dedim arkadaşlar.
Videoyu başlattığına emin misin?
Evet.
Evet.
Burayı sen olmadan ben asla.
Yaptın.
Az önce o reklam çıktı dilime dolandı. Arkadaşlar onu unutmak için lan lan pili koyamadım.
Sait bak. Ya Rabbi ya. Koy.
Bu pil değil.
Olmuyor.
Bir dakika oradaki pil.
O zaman oradaki diğer pillere bak.
He başka pil. Dur. Arkadaşlar evet.
Şimdi pili
Bak dedim ama Elsa demedim mi? Doğru söyle.
dedim. Tam da biz bu odaya girmiştik zaten. Neden göremedik?
Bu galiba. Evet bak şarj var üstünde. Benim aklımız.
İşte bak.
Hı, ayıp.
Çok ayıp ya. Yaramaz Sait.
Sait tamam sus abartma.
Bir de lan pil nerede?
Pili düşürdün.
Pil. Pil top.
Bu mu? Emin misin?
Pil topla mı?
Bu diğeri değil mi?
Yemin ederim bu. Yemin ederim bu. Diğeri değil lan. Pili tak bak.
Aa evet evet bu.
Ay robot canlandı.
Robot kalktı.
Evet.
Al.
Ne diyor?
Robot topla.
Robot tamir yerin.
Robot tamir için yukarı götür. Yukarı nereden çıkacaksın?
Ha. E, dola bir dakika.
Yukarı nereden çıkacaksın?
Bir dakika yukarı. Şunu açamıyor muyuz? Ha.
Açtın mı?
Bak burası.
Burası şey ama.
Evet yukarı götür diyor.
Ha.
Bak buraya.
Hep de sen oynama, ben de oynayayım be.
E, robot in.
Tak. Robotu onar tak diyor. Ne? Tak mı?
Buraya mı takıyor?
Şunun içine mi koyacaksın?
Bir dakika bunu mu?
Robotu, evet robotu yerleştir dedi.
Aa evet.
Bağlanıyor.
Falan bu ne lan?
Robotun gözlerine bak.
Ne yapacağız? Dur.
Bilmiyorum.
Yükleniyor ne? Bir dakika bir şey mi olacak?
Dokun.
Dokun.
Dokunsana. Dokun.
Ha, bunları tutturacağız. Ha.
Aferin Sait. Ver ben yapacağım.
Hadi Elisa.
Şunun üstüne mi bunun üstüne mi?
Hayır bu yeşile dokunduracaksın. O evet. Oo.
Haha.
Bir daha.
Yaparım ben. Ana bu sefer olmadı.
<laughs>
Neyse bir şey olmaz. Olacak olacak.
Olacak olacak.
Neyse bu sefer de oldu. Olacak. Hadi bakalım.
Olacak diyorsun. Hadi.
Hadi son. Oldu.
Yeah, şarj oldu.
Ben yaptım. Aha.
Ana bir daha var.
Bir tane de dur bu zor.
Ha bak iki tane var. Bu zor biraz.
Oldu.
Bir tane daha var.
Aa!
Hayır. Hadi.
Tamam bu kolay bence.
Evet.
Şunu nasıl yapacağım?
Ah, hadi be.
Hayır ya.
Ben yapayım. Ben yapayım.
Dur bekle. Bir kere daha deneyeceğim.
Ha tamam sen. Hadi.
İkinciyi yapamıyorum.
Hadi. Ya ver.
Nasıl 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 ya?
Buraya geçip gelelim diyeceğim de. Bir dakika.
Sait.
Bir dakika. Bir dakika. Sen yüz kere denedin.
Sait ne yapıyorsun?
Dur.
Sait deli misin sen ya?
Dur bir dakika.
Oralarda durdurulur mu?
Dur bir dakika. Videoyu başladık mı? Evet.
Kaç dakika olmuş?
Beş.
Çok olmuş ya.
Evet.
Onu yaparsın. İşte bu.
Yay!
Bu ne? Ben mi yapayım bunu?
Evet bunu sen yap. Çok zor bu.
Nasıl yapacaksan bunu?
Çok. Hadi Elis hadi.
Hayır ama ben bunu nasıl yapabilirdim?
Ya! Yaparsın yaparsın hadi. Hadi. Evet.
Hadi bismillah.
Bismillah. Ya ucundaydı.
Dur dur. Aa! Sait senin yüzünden bastım.
Bu kolaydı.
Tamam, durdurup yapalım. Evet, ben yaptım.
Anam yavrum.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Aferin lan. Ama ikinciyi ben yaptım. Lan, lan artık reklam gelince durdurmuyoruz. Alalım. Aa, robotum.
Hayır, durduralım.
Ne diyor?
Ee, alamıyor. Ağzında bir şey var.
Ha.
Ne diyor?
He, anladım.
Ne diyor?
Alttan şeyi alacağız galiba.
Mürekkep bul, bul diyor.
Evet. Mürekkep alttaydı.
Neft için mürekkep.
Hani bizim pil sandığımız bu şey var ya bu.
Aa evet evet evet.
Bak aynısı.
O bir şey diyeceğim lan, Sait'teki akıl bende yok.
İşte.
Ben hiç fark etmedim bu arada. Görmedim bile.
Elisa az, ön- az önce aldık ya pil diye.
İşte ben bakmadım ona.
Ha. Ne diyelim?
Ee, ben de oynayacağım.
Bir daha, bir daha bir şey. Ha kalp.
Adı şeymiş.
Kalp.
Adı şeymiş.
Robi. Robi.
Hayır, adı Neft'miş.
Neft mi?
Neft. Evet, ben oynayacağım. Ee, yeni bir güç, güçlendirici ekle.
Bu finale kadar bizimle Elisa.
Bismillah, ne oluyor sana?
Ha anladım, dur.
Dur dur bekle. Aşağıda mı acaba?
Aşağı git, aşağı git, tamam mı?
Orada üç tane vardı.
Bir pil odasına git, pil odasına, pil odası.
Tamam. Burası mı?
Evet, pil odasına git. Pil odası değil, pardon.
Hayır bak. Pil kutusu, pil kutusu.
Tamam.
Karıştır.
Dur bir dakika şuraya.
Bak bak, şunun bir tane daha takayım mı ona?
Hayır var ya. Dur bir dakika.
Do dur bakayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Kırık pil diyor.
Bir dakika ya.
Piller niye kırık? Bir dakika, şarjım kaç? yirmi iki.
Şarjın yirmi iki. Az önce otuzdu lan. Burası da kilitli. Kilitli.
Kaç dakika oldu baksana.
yedi. Daha. Daha bir on olsun. Aa!
Şimdi biz uzun uzun yapmak istiyoruz ama düzenlemeleri zor oluyor.
Açılıyor. Aa! Burası.
Bir dakika, burası açık mıydı? Ha, bir tane kedi vardı.
Vay canına.
Sait, kedi nerede?
Evet. Kedi yoksa.
Vay canına.
Kedi ne yapmış söyleyeyim mi?
Kedi.
Buraya böyle çişini yaparak.
Ee. Ya Sait siz <laughs> şey ya şey kedi nerede?
<laughs> Kedi mi?
Hı hı. Başka ne olacak? Köpek.
Bacım.
<gasps> Ana robot düştü.
Tamam düşsün bana.
Tamam da gebersin yani, o kadar yüksekten düşmüş.
Bir dakika, yeni güçleri ekle. Yeni güçleri ne?
Şunu çalıştırsana.
Yani o şeyi kapatıyor.
Çalışmıyor mu?
Bir dakika.
Ha doğru, kapıyı kapatıyor değil mi?
Burası neresi?
Geldiğimiz yere geri gidelim.
Hayır lan.
Belki orada bir şey vardır. Yeni bir güçlendirici ekle diyor.
Diyor bu adam.
Diyor.
Ulan.
Kaydı çalma. Ne kaydı?
Selamünaleyküm.
Kaydı çalma.
Aa, robotu buraya ekleyeceğiz.
Ne?
Evet. Robot amca.
Ben de oynayayım. Hep sen oynadın Sait, lütfen.
E tamam dur.
Lütfen lütfen lütfen.
Tamam.
Hı hı.
Nerede? Robot nerede?
Robot şeydi ya. Evet orada. Selamun aleyküm. Bunu şimdi uçuracağız galiba.
Aa, bunun gözlerine ne olmuş? Daha demin maviydi.
Mavi ya.
Ana yanlış yere gitti. Zavallı robot çok tatlı lan.
Harbi lan.
<clears throat>
Bunun adı Ro neydi? Neft miydi?
Ne tadı evet. Buraya mı koyacağım? Nereye?
E şuraya şuraya.
Şurada bir yer var.
Evet evet oraya koy.
Tam buraya mı? Ana yazık lan.
Ne bir dakika ne diyor?
Ne üzgünüm. Yeni bir güçlendirecekle diyor.
Ne ya? Bu güçlü.
Kablo makarasını al. Neft bunu istemiyor.
Ah kapı açıldı. Orada kapı açıldı.
Ana ama Neft'i de alak.
Ama dur Neft açıyor zaten onu.
Bakayım.
Bak kapandı.
<gasps> Ya Neft.
E tamam burada duracak. O finale kadar bizimle. Galiba.
Bye bye.
Galiba. Arkadaş.
Video başlatma, reklam çıkacak.
Reklam mı?
Evet.
Ama az önce... Lan!
Çıkacak.
Salak.
Neyse tamam.
Devam ediyoruz.
Ama o orada kalmasın la. Hadi bir tane kedi var ya, gidip onu alsın. Sait sen niye oynuyorsun? Ben oynayacaktım ben.
Ha ben oynayacaktım mı?
Sait ya.
Burayı aç.
Yemin ediyorum giderim.
Aç diyor. Burası ne?
Sait giderim. Ben de oynayacağım.
Tamam tamam sen de oyun. Ana bebek oyuncak.
<gasps> Bir dakika bakacağım, bir dakika bakacağım. Bu burada kırılmış mı? Bir yer mi? Harbiden bebek nerede ya? Sait.
Ne? Aa Crow oyuncağı. Hem buraya.
Doktormuş bu.
Doktor mu? Ölmüş Crow.
Öyle yazıyor.
<laughs> Bir tane bölümde. Ne diyor lan?
Kaydı çal mı? Ne kaydı be?
Kaydım. O ne lan? Anahtar mı sandım ya?
<gasps> Bu ne? Aa! Kilitli diyor.
Laboratuvar.
Aç mı? Açayım mı?
Aç.
Biz laboratuvarda mıyız?
Aa, bunu al.
Laboratuvar.
Ne diyor?
Kapı kuru, turucu topla. Aa, bu şeyi açıyor sanırım.
Ha kapıları mı?
Şunu açıyor. Lan nerede? Aç. Açmıyor.
Ama dur şey etti.
Kapı ku- kurucu öyle bir şey diyor.
Ha kapı açıcı.
Kapı turucu tucu tutucu, ha kapı tutucuymuş. Ha kapıyı tutuyor. E, hangi kapıyı tutturacağız, bunu mu?
Kapıyı mı? Ah aç diyor. Ha, robotu buraya koyacağız.
Ana. Dur bekle.
Şuna.
Normal makarna şey o şeyden. Burada bir şey var.
Aa şurada bir şey diyor. Bak şurada.
Sait.
Şurada bir şey diyor.
Robotu buraya mı tutturacağız? E, gidip nasıl alacağız?
Evet robot diyor.
Sait bu kapı tutucuyu kapı kapının oraya koyacağız.
Aa evet çat çutu alacağız.
Çok zekiyim de.
Çat çut.
Aa!
Aa kedi orada mı?
Yok yok girmeyek.
Harbi lan.
Sonra gireriz.
Çat çut. Koy onu.
Ya.
Kapı tutucu.
Evet. Ha bu şey evimizde olan hani tutucular var ya, onun gibi.
Bu arada Esila da yanımızda. Evet, bu arada Esila da yanımızda.
Çat çut. Evet. Dur, like atmalarını, abone olmalarını söyle.
Ben
Numaralarımız o. Abone
like atıp abone olmayı.
O burası değil.
olmayı unutma.
Abone olmayı mı? Abone, abone.
Abone. Abone. Ama bak bir şey lazım şu altına.
Yerleştiriyorum. Hayır, lazım değil.
Ama yeni bir güç ekle diyor.
Ee, ne olacak?
Bir dakika.
Bir dakika, bir kapı açıldı.
Bana ver, bir bana ver. Dur bir.
Burada bir şey var.
Evet.
Sen hep sen oynadın zaten.
Şu güç dediği ne ya?
Zaten. Güç.
Zaten.
Yeni bir güç ek ekle.
Ne demek ya?
Sen oraya girsene bir.
Nereye?
Hani orada bir tane yer vardı.
Buraya.
Hayır hayır, geç arkaya, orada gördünüz.
Ha. Ha.
Ha.
Ha, girelim.
<laughs>
Ha. Açtım.
Aç, açsana.
Bismillahirrahmanirrahim. İnne aydayna.
Ya nerede o bebek? Ben bebeği özledim.
Evet ya, bebek nerede?
Bu güçleri. Onu evet evet oraya.
Aa, evet onu robota koyacağız. Lan.
Yine ben ben yaptım yine. Said yere attın.
Tamam amca.
Eğil bakayım. Eğil bakayım.
Arkadaş kaç dakika olmuş? on iki.
O on iki mi?
Tamam.
Nasıl düzenleyeceğim ben o videoyu Sait?
Düzenleyeceğim. Çat çutla düzenleyeceğim. Çat çut.
Çap çut.
Çat çut. Çat.
Kepkat. Ah.
Ne diyor? Bir dakika. Ha, bunu çalıştıracağız.
Sait onu oraya. Aa orada zaten şey.
Kep kap.
Ah.
Bir dakika, ne oluyor?
Aa, robot uçabiliyor.
<gasps> Ya. E, uçmuyor.
Aşkım.
Ana.
Aşkım.
Ana gitti.
Gitti.
Nereye gitti lan?
Ne diyor?
Nev, nev, ben de oynayacağım.
Nevi bu
Nevti bul. Buraya nasıl gireceğiz? Buraya bir yer, yer var.
giremeyeceğiz.
Kablo makarasını al.
Diyor musun?
Burada bir şey var.
Tamam oraya. Buraya yapma. Bir dakika, bu gidiyor buradan.
Soket.
Soket.
Şanter. Ne oluyor ya?
Nereye gitti bizimki?
Oraya bizimki. Oraya nereden gidebiliriz? Burası neresi?
Anahtar bu.
Şunu şöyle yıkalım.
Tutamıyoruz. Bu başka oyunlara benziyor.
E bunlar ne? E bu bebek ne alaka?
Harbi mi?
Git şuradan be. Hı hı hı. Bir bölümde böyle yapmıştım bebeğe. Şunu alacağım ben.
He, basket atmıştım.
Evet.
Birinci mi ikinci mi? Aga be, birinci ikinci bölümler.
Hı hı. O zaman Sait burada bitirelim bence.
Yok ya.
Evet. Devamını sekizinci bölümde oynayalım. Ana! Say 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 bir şey oluyor.
Bir şey oluyor var.
Hayır. Kapı kapandı değil mi?
Dur üst katı.
Daha demin burada bir şey oldu.
Üste bak bir dakika. Evet bir şey oldu, ne oldu?
<gasps> Bir şey sarmış burayı.
Evet. Ne diyor? Bebek yok diyor.
Bebek giremez diyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Elisa bir dakika bir şey gör.
Bu ne? Sait.
Oha bizim bebek haydut.
Ana. Neyse o zaman arkadaşlar bu sekizinci bölümü de, sekizinci bölümde bunun devamını çekize, çekeceğiz arkadaşlar. beş like gelirse devamı bugün veya yarın gelecek. Sizleri seviyoruz.
Evet evet.
Hoşçakalın.
Belki bugün yani e, yarın gelemez belki.
Evet.
Ama ilk önce like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
beş like dedik arkadaşlar.
Evet.
Bu arada Elisa.
Heh. Hadi hızlı söyle.
Bir şey yok, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bye.